Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün fırında makarna yapıyoruz. Bir tane kabak ve bir tane patlıcanı küçük küçük kare olacak şekilde dilimliyoruz. İsterseniz patlıcanları birazcık suda, tuzlu suda bekletebilirsiniz, acısı çıksın diye. Sonrasında makarnamızı haşlamak için koyduğumuz suya makarnaları döküyoruz kaynadıktan sonra su. Bu arada kabağı ve patlıcanı biraz tuz ve karabiber ekleyip sıvı yağla kavurmaya bırakıyoruz. Bu sırada beşamel sos hazırlıyoruz. iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı kadar un. Bunları iyice kavuruyoruz. Tereyağı eridikten sonra ununu ekliyoruz. Bunun üzerine de iki su bardağı kadar süt ekleyip tuz, karabiber ekliyoruz. Eğer tercihen severseniz ve evinizde varsa birazcık muskatla rendeleyebilirsiniz. Sonrasında bunların hepsini karıştırıyoruz. En geniş tavayı tercih ettik ki iyice karışsın birbirine. Bunları güzelce karıştırdıktan sonra borcama döküyoruz. İsterseniz üzerine kaşar da rendeleyip dökebilirsiniz. Daha sonrasında önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında yaklaşık on on beş dakika kadar kızarttık. Üzerine kızarması yeterli. Servise hazır. Çok lezzetli oluyor. Biz çok severek yapıyoruz. Ramazan'da da güzel bir lezzet oluyor. Siz de denemek isterseniz şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenirseniz çok mutlu oluruz. Teşekkürler bizi izlediğiniz için.